Merhaba, Türk Sırları kanalının değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Yağmur Yüksel, Barış Baktaş ile 2026 yılı planlarını açıkladı. 2026 bizim yılımız olacak. Tüm detaylar raporumda. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'ın son açıklaması magazin dünyasında büyük yankı uyandırdı. Uzun süredir ilişkilerini gözlerden uzak tutan ancak aynı kararlılıkla ilerleyen ünlü çift, 2026 için iddialı planlarıyla hayranlarını heyecanlandırdı. Yağmur Yüksel'in yakın çevresine yaptığı ve hızla yayılan açıklamasına göre çift hem kariyerleri hem de özel hayatları için büyük hedefler belirledi. 2026 bizim yılımız olacak. Güzel oyuncunun bu sözleri, çiftin sadece aşkta değil, hayatlarının her alanında birlikte ilerlemek istediğinin en açık işareti olarak yorumlandı. Yağmur Yüksel, son zamanlarda kabul ettiği projelerde daha seçici davrandığını ve artık sadece kendisini geliştirecek projelerde yer almak istediğini belirtti. Bu kararda Barış Baktaş ile dengeli ilişkisinin önemli bir rol oynadığı söyleniyor. Barış Baktaş'ın da 2026'ya kadar uluslararası projelere odaklanmayı planladığı, ancak bu yoğun programı Yağmur ile uyum içinde yönetmek istedi belirtiliyor. İşte yakın kaynaklar, 2026 yılının onlar için bir dönüm noktası olacağını iddia ediyor. Bu dönemde birlikte vakit geçirmek için özel planlar yaptıkları ve yoğun programlarına rağmen tatil planlarını aylar öncesinden kesinleştirdikleri bildiriliyor. Yağmur Yüksel'in şu sözleri söylediği belirtiliyor: "Artık hayata daha sakin ve bilinçli bakıyoruz. Birlikte büyümek istiyoruz." Bu da ilişkilerinin ulaştığı noktayı özetliyor. Dedikodu dünyasında en çok konuşulan konulardan biri de evlilik söylentileri. Çift bu konuda net açıklamalarda bulunmayı tercih etmese de 2026 için uzun vadeli planları bu iddiaları yeniden alevlendirdi. Yağmur Yüksel'in "Her şeyin bir zamanı var, acele